Godzilla şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Sanmasınlar gittim, sanmasınlar bittim. Kral geri döndü, şimdi başlatınlar ritmi. Kim demiş ki bitti? Ben her zaman fittim. Düşmanlarım çatır çatır çatlasın, bak geldim. Derler bana Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla. Benim adım Bro, memnun oldum, merhaba. Üşüdüysen ateşimiz fazlasıyla var. Kıskananım çok ama takmıyorum bak. Beni tanıyamadılar kanki galiba bunlar. Gel ateşimde sana mangal yakayım. Ama dikkatli ol, yanma be canım. Cehennemime hoş geldin cano, sana göre ayarladım ortamımı, gel bakalım. Nasıl da korkuyorsun belli oluyor gözlerinden. Ve seni bilmesinler, yok ol da görmesinler. Boyum çok uzun, seni göremiyorum neredesinden. Yenilgi nasıl bir şey anlatsana kardeşlerine. İstediğiniz kadar vurun, güçlüyüm ben işlemez. Nefesim radyoaktif, kükreyince beklemez. Kendimi iyileştirebiliyorum, ölümsüz diğer adım. Vurun hadi vurun hadi fark etmez. İstediğiniz kadar vurun, güçlüyüm ben işlemez. Nefesim radyoaktif, kükreyince beklemez. Kendimi iyileştirebiliyorum, ölümsüz diğer adım. Vurun hadi vurun hadi fark etmez. PUBG'de adım çıktı ona inmez 9'a. Ayaklarım çok büyükmüş, <laughs> girdim bak buna. Adı üstünde Godzilla, ezer geçer Godzilla, affetmez Godzilla. Varmalısın farkına. Derler bana Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla, Godzilla. King Kong'u serer yere Godzilla, Godzilla. Korkuyor herkes ondan Godzilla, Godzilla. Ölümle dans eder o Godzilla, Godzilla. Ateşim yakar seni Godzilla.